Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 2 Ekim 2025 Perşembe, haftanın ortasındayız. Haftanın bu ikinci video yorumunun başlığı altın coştukça coşuyor, yatırımcısı ne yapıyor şeklinde bir soruyla bu videoyu çekmeye çalışacağım. Özellikle tabii hem dış piyasalardaki hem iç piyasalardaki gelişmeleri ve beklentileri yine sizinle paylaşacağım. Altın fiyatının bu hızlı yükselişinin gerekçeleri daha önceki videolarımda anlatmıştım ama yine tekrar bazı ufak tefek değişiklikler ve beklentilere ilave olanları da anlatacağım. Dolayısıyla hem içerideki hem dışarıdaki fiyat gelişmelerini de sizlerle paylaşacağım. Altın fiyatı Eylül ayındaki bu hızlı yükselişini Ekim ayın başında da sürdürmeye devam ediyor. Özellikle tabii jeopolitik gerginliklerin hala masada olması ve özellikle de İsrail'in önlenemez bu saldırıları, bir noktada da Hamas'la ilgili bir barış planı hazırlanmış olmasına rağmen buna dikte ettirilmiş bir konumda olmuş olması ve Hamas'ın da bunu kabul etmemesi ve bunun üzerine de özellikle Amerikan Başkanı Trump'ın bunu kabul etmezse işte saldırırız şeklindeki ifadeleri de hayli tedirginlik oluşturmuş durumda. Diğer taraftan özellikle Filistin'e yardım götüren, gıda yardımı götüren gemilerin dün akşam itibariyle İsrail tarafından durdurulması ve mürettebat içindeki yine bulunanların, değişik ülkelerden gemilerde bulunanların gözaltına alınmış olması hayli bir tedirginlik oluşturmuş durumda. Dolayısıyla jeopolitik gerginliklerde bir azalma yok, bilakis bir artış var. Diğer taraftan Ukrayna-Rusya savaşında da henüz daha bir barış sürecine girilebilmiş değil. Bu tabii ki yine jeopolitik gerginlik olarak masada duruyor. Diğer taraftan özellikle Amerika'da işte geçici bütçenin kabul edilmemesiyle beraber hükümet şu anda kapanmış durumda. Bu daha önceki yıllarda da bu şekilde olmuştu ama kısa sürmüştü. Bunun da her gün yapılan oylamalar sonrasında kısa sürmesi olasılığı var. Çünkü büyük bir 750 bin çalışanın parasını alamama gibi, hatta işten çıkarma gibi bir ortamın oluşacak olması tabii ki bir miktar tedirginlik oluşturuyor. Bunun da altın fiyatına bir miktar yansıdığını da gözden kaçmıyor. Diğer taraftan doların zayıf seyri ve yarın açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi bu hükümetin kapanması nedeniyle belki açıklanmayabilir de deniliyor. Bu bir taraftan da Özellikle Amerikan Merkez Bankası'nda önünü kesiyor. Çünkü oradan gelecek olan veri faiz indirimiyle ilgili beklentileri güçlendiriyor veya zayıflatıyor. Ve FED de bu verilerle faiz indirimine karar vereceğini de ifade ediyor. O bakımdan burada da bir sıkıntı oluşmuş durumda kısa süreli. Bu veriyi de alamayacağız. Bu veri önemli bir veri tabii. Tarım dışı istihdam ve işsizlik verileri Eylül ayı itibariyle. Ve Ekim ayındaki faiz toplantısında da yine Amerika Merkez Bankası'nın 25 baz puanlık bir faiz indirim beklentisinin yüzdesinin oldukça yükseldiğini de görüyoruz. Bunlar tabii altını destekleyen, dış piyasalarda destekleyen gelişmeler. Ve bu çerçevede altın yılbaşı seviyelerini beklediğimiz düzeylere şimdiden gelmiş durumda ve 3878 dolar ons seviyelerini yeni bir zirve olarak test etti. Bugün 3870 dolar ons, 72 dolar ons seviyelerinden bu videoyu sabah saatlerinde çekim sırasında ekranlarda gördüğüm fiyat buydu. Muhtemelen buradan 3900 dolar ons seviyelerinde kısa sürede test edilebilir. Çünkü Cuma günü her ne kadar, yani yarın tarım dışı istihdam verisi açıklanmayacak olsa da hafta sonu tedirginlikleri veya belirsizlikleri satın alacak olan piyasada altın alımları devam edebilir. Satışlar oldukça sınırlı kalabilir. Bu da fiyatın 3900 dolar seviyelerini test etmesine neden olabilir. Dolayısıyla altında yön yukarı görünüyor ve coştukça coşuyor. Ve gerilemelerde seans içinde oluyor. Geçtiğimiz gün işte altın 3878 dolar ons seviyelerine kadar yükseldikten sonra hemen aynı gün 3802 dolara kadar geriledi. Ama bu 2-3 saatlik bir süreçte ancak gerçekleşti ve daha sonra işte bu barış için İsrail, Filistin'le İsrail arasında bir barış süreci hazırlandı. Haberleri biraz bunu etkiledi diye düşünüyorum. Ve bu da sonuç vermeyince tekrar gün içinde altının 3850 dolar seviyelerine yükseldiğini gözledik. Dün de 3865-3875 dolar seviyelerinde seyretti ve dediğim gibi güçlü görünümünü sürdürüyor. Dolayısıyla tabii dünyada da bir taraftan merkez bankalarının Amerikan 10 yıl tahvil faizlerinden çıkıp altına yöneliyor olmaları bunu destekleyen gelişmeler. Diğer taraftan yine artık dünyada para birimlerine olan güvenin zayıf olması nedeniyle bireylerin de çeşitli ülkelerde altın aldıklarını görüyoruz ve bu nedenle altın buradan destek alıyor.
Veriler itibariyle veyahut da göstergeler itibariyle baktığımız zaman Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerinin bugün 4.10 seviyelerinde, %4.10 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan yine dolar endeksinin, 6 para biriminden oluşan dolar endeksinin şu anda 97.80'ler seviyesinde olduğunu görüyoruz ki 98'lerin üzerindeydi. Bunun da gerilemesi altını destekleyen diğer bir gelişme. Dolayısıyla euro dolar paritesine baktığımız zaman orada da 1.17.50'lere doğru bir hareket var. Dün 1.17.20 23 seviyelerindeydi. Bunlar altının güçlü görünümünde etkili oluyor. Dolayısıyla önümüzdeki günler itibariyle de bu jeopolitik gerginliklerde bir sakinleşme olmazsa ki en sonunda işte bu İsrail'e giden gemilerin önünü durdurulması ve içindekilerin gözaltına alınmasının getirdiği tedirginlikler tabii hafta sonunda çeşitli ülkelerde ve bizim ülkemizde İstanbul'da da tepkilere yol açtı ve bunların gösterileri yapılması söz konusu olabilir. Bu tedirginlikler bir taraftan da tabii jeopolitik gerginliğin yükseldiği anlamına geliyor. Ve dediğim gibi altın fiyatı bundan böyle de bir düzeltme hareketi beklenmesine rağmen bu düzeltme hareketinin daha ziyade seans içinde ve gün içinde olduğunu tekrar altını çizmek isterim. Yön yukarı görünüyor. Böyle giderse muhtemelen Ekim ayı itibariyle 4000'e doğru bir hareketin de oluşması söz konusu olabilir ama eğer Amerika'da hükümet tekrar açılır da faaliyetlerini sürdürmeye başlarsa ondan kaynaklanan yükselişin bir miktar realize edilmesi, iskonto edilmesi söz konusu olabilir. O da altını 3800 dolara onsa getirebilir. Dolayısıyla bu da geçici olacak bir durum gibi görünüyor. Aslında teknik olarak baktığımız zaman 3850-3750 bandında hareket edecek gibi görünse de yukarı yönlü talebin ve yukarı yönlü hareketin daha güçlü olduğunu da görüyoruz. İç piyasada baktığımız zaman iç piyasada da vatandaş yarın açıklanacak Eylül ayı enflasyon verisini bekliyor. Beklentiler %2,5 2,60 seviyesinde gerçekleşecek şeklinde. Dün açıklanan İstanbul Ticaret Odası Perakende Satışlar Endeksinde de bir miktar yükselişler olduğunu görüyoruz. %3.19 olarak gerçekleşti. Bu da yarın TÜİK'in açıklayacağı enflasyon verisi içinde bir gösterge oluşturuyor. Yıllık bazda da %40'ın üzerinde bir enflasyon var İstanbul işte perakende satışlar endeksi olarak baktığımızda. Dolayısıyla yarın işte 2, ve %2,5 bekleyenler daha ağırlıkta ama 3'e yaklaşacak diyenler de var. Bu da tabii vatandaşın parasının değerini korumak için enflasyon rakamını böyle gördüğünde, düşmediğini gördüğünde, çünkü Ağustos ayında da %2,4 seviyesindeydi. Şimdi onun da üstünde bir şey. Hedeflenen enflasyona baktığınız zaman işte %30'un altında yıllık bazda bir enflasyon beklentisi var. %26 orta seviye diye telaffuz ediliyor. Ama en azından TÜİK'in verdiği rakamlar bile enflasyon yükseldiğini ifade ediyor. Zaten çarşı pazara gittiğiniz zaman fiyatların zamlandığını görüyoruz ve dolayısıyla enflasyonun düşeceğine vatandaşın çok fazla inanmadığını da görüyoruz. Böyle olunca da elinde bir likitte varsa, hatta 3 aylık maaşını alan insanlar bile gelip aman biraz altın alayım, işte paramın değerini koruyayım şeklinde yaklaşımlar gösteriyor. Dolayısıyla gerek yatırımcı gerekse vatandaş böyle durumlarda enflasyonun içerideki yükselişinin de etkisinde altın alımlarına devam ediyor. Gelip fiyat çok yükselmiş, almayayım diye düşünenlerin ertesi gün gelip keşke dün alsaydım, bak bugün de daha yükseldi, ben en iyisi şimdi alayım şeklinde yaklaşımları olduğunu da görüyoruz. Bir taraftan da dövizin özellikle sabit kalıyor olması yatırımcıyı veyahut da vatandaşı dövize olan ilgisini oldukça azaltmış durumda. Sadece reel sektörde döviz açığı olanlar ancak borç ödeme kaynaklı döviz alımlarını, onu da bankalar arası piyasada yaptığını görüyoruz. Ve dövize ilgi olmayınca altın tek ilgi alanı oluyor. Siyasetin ekonominin önünde olması nedeniyle bir taraftan da borsalarda da özellikle hisse senedi piyasalarında çok istenen bir performansın olmadığını, iki ileri, daha doğrusu bir ileri iki geri şeklinde bir hareket içinde hisse bazlı gelişmeler olduğunu görüyoruz. Tabii orada finansal okuryazarlığı yüksek olan yine yatırımcıların hisseden çıktığı parayı bir taraftan da altında yükseliyor diye yine altın sertifikasını yönelenlerin de olduğunu ve altın sertifikasının da yüksek, yani serbest piyasadaki fiyattan daha yüksek olduğunu geçen yorumda da söylemiştim. Yine bu devam ediyor. Vatandaş ne alıyor? Vatandaş çeyrek altın alıyor, gram altın alıyor, cumhuriyet altın alıyor. Bazıları çok nadir 22 ayar bilezik alıyor hanımlar. Bunun dışında işte kolye, küpe, yüzük veya böyle takı şeklinde olan altınların talebinin olmadığını görüyoruz. Mücevher tarafı da aynı zamanda çok durgun. Şimdi sektör dün başlayan bir Ekim ayı fuar beklentisi var. Burada acaba yabancı yatırımcı gelir de Daha doğrusu yabancı alıcılar gelir de bir şey satar mıyız diye fuara gitmiş durumdalar. Yine Anadolu'dan kendi vitrini için ürün seçenlerin de ziyaretleri de olabiliyor. 2-3 gün sürüyor bu şey, hafta sonuna kadar sürecek. Ama çok güçlü geçmesi beklenmiyor bu fuarın. Sadece sektöre açık bir fuar, yani vatandaşa açık bir fuar değil. Dolayısıyla bu da bir gösterge olacak sektör için. Bu nedenle sadece şunu söylemek istiyorum. Altının tasarruf tarafı çalışıyor. Takı tarafı çalışmıyor. Bu da sektörü olumsuz etkiliyor tabii ki. Çünkü üretemiyor, ürettiğini satamıyor. Bu nedenle de talebin yüksek olması nedeniyle dış piyasa ile iç piyasa arasındaki altın fiyatında da farklılıklar var. Son dönemde 3500 dolar kilogram dış piyasaya göre iç piyasa yüksek. İç piyasadaki fiyat 5300'ler seviyesinde. 5320, 5325, 5340 seviyelerini görüyoruz dün itibariyle. Bunun içinde işte bu 3500 dolar farkında ilave edildiği şeklinde bir fiyat oluşumu söz konusu oluyor. Burada da yakın zamanda 3000, 5500 TL seviyelerini göreceğiz diye düşünüyorum. Dolayısıyla içeride de altın bir taraftan enflasyonla ilgili gelişmeler, bir taraftan da bölgemizdeki siyasi gelişmeler, faizlerin düşecek olmasının da getirdiği beklentiler. Çünkü Merkez Bankası da bu enflasyona karşı yine faiz indirimlerini her halükarda devam edecek, bir veriye bakarak yapmıyor. Ama bunun oranı geçtiğimiz dönem aydaki yaptığı faiz indirim oranından biraz daha düşük de olabilir. Bu beklenti de var. Dolayısıyla piyasalardaki genel görünüm bu şekilde. Ama bir taraftan da tabii gümüşe de çok soran oluyor. İşte gümüş fiyatı altından daha çok yükseldi filan gibi yaklaşımlar var. Ama tabii daha çok yani aynı parayla daha çok gümüş alınıp daha az altın alınması da biraz cazibe getiriyor. Fakat içeride her zaman söylüyorum, gram gümüş fiyatı alım satım farkı çok olduğu için oradaki karlılık oranı altına göre daha düşük olabiliyor. Ama göstergelere baktığınız zaman altından daha fazla yükselmiş bir fiyat skalası söz konusu. Ancak dediğim gibi altınla alım satımında gramında işte 20 lira, 30 lira gibi bir fark olurken bu gümüşte gramında 70 kuruş ve işte 82 gramında da ona göre çarpıp altından daha yüksek bir alsat farkı olduğunu da görebiliyoruz. O bakımdan gümüşü yine aracı kurumların ekranlarında hesap açmak suretiyle burada Dolar cinsinden ons bazında alıp satmanın daha doğru olduğu düşüncesindeyim. Ha ne olabilir? Tabii altın 4000 dolara giderse o zaman gümüş de 50 doları daha önceki gördüğü yeni zirveyi bir daha tekrar test edilebilir gibi görünüyor. 50 dolar ons seviyesinden sonra bir daha değerlendirmek gerekiyor. Çünkü burada kar satışları gelme olasılığı da var. Çünkü bir taraftan da sadece yatırım değil, endüstriyel metal özelliğiyle de hareket eden bir gümüş fiyatı görüyoruz. Dolayısıyla gümüşteki görünüm de bu şekilde. Benim bu videoda anlatabileceklerim size bunlar. Dolayısıyla piyasanın genel ahvali bu şekilde. Hafta başındaki videoda tekrar birlikte olmak üzere hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler ve iyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.